Ayşenin Marifetli Elleriii YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir e, portakallı böyle e, jel, pelte ne derseniz artık arkadaşlar. Portakal tatlısı yapacağız birlikte sizlerle. Nasıl arkadaşlar? Harika görünmüyor mu? Şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. Bakın harika oldu. Sanki gelin pastası gibi. Çok güzel, doğal, kendimiz sıktık. Harika oldu arkadaşlar. Şöyle yakından gösterdikten sonra hemen portakal tatlımızı yapmaya geçiyoruz. Buyurun tarife. Evet, şimdi tarife geçiyoruz. Şöyle e, portakal e, jölemizi, pelte jöle, hangisini isterseniz o şekilde söyleyebilirsiniz. Bunun için arkadaşlar bir derin bir tencereye ben e, yıkadık. Şöyle portakal sıktım. beş bardak böyle posalı sıktım arkadaşlar. E, bunun için arkadaşlar şöyle beş bardak e, portakal sıktığım suyun içine beş kaşık da nişasta koyuyorum. Bunlar arkadaşlar ocağa gelmeden koyulmuş olması lazım. beş kaşık da şeker koyuyorum. Ama e, tabii ki şekerli seviyorsanız daha fazla koyabilirsiniz. Ben beş kaşık bizim için kafi arkadaşlar. Böyle portakalın e, kendi tadını almak istiyoruz. Hani çok şekerli olduğu zaman o tadı olmuyor çok fazla. Şöyle güzelce karıştırıyoruz. İyice karıştırmamız gerekiyor. Bu nişastanın hiç şeyi kalmayacak arkadaşlar. Pütürü beyaz görünmemesi gerekiyor. İyice karıştıktan sonra ocağa alacağız. Böyle portakallı, meyveli tatlıları biz çok seviyoruz. Çok hafif oluyor. Şöyle güzelce. Hiçbir renk kullanmak istemiyorum arkadaşlar. Doğal kendi portakalın e, yapıyoruz. Şimdi ocağa geçiyoruz. Evet, ocağımızın altını hemen açıyoruz. E, bu şekilde hiç durmadan koyulaşana kadar karıştırıyoruz arkadaşlar. Çok güzel, çok lezzetli bir tatlı çıkacak meydana. Ee, bazı portakalların tadı az oluyor arkadaşlar, ekşi oluyor. Ee, bazıları çok tatlı oluyor. Hani onun tadına bakaraktan e, şeker kıvamını ayarlayabilirsiniz. Ben de şimdi iki kaşık daha ekledim. E, portakallarım çok tatlı değilmiş. Hani bir tanesine baktım iyiydi ama diğerleri demek Tadı azmış. Şöyle arkadaşlar karıştıraraktan e, hemen kabımı göstereyim. E, şöyle bir borcama koyacağım ben. E, portakal e, peltemi. Jöle pelte. Şöyle suya ıslattım arkadaşlar. Fazla suyunu döküyoruz. E, bu şekilde yaparsanız arkadaşlar çok rahat bir şekilde e, çıkıyor. Özellikle bir de bu dolaba koyarsanız buzdolabına, hani soğuk kaba sıcak döktüğünüz zaman daha rahat çıkıyor arkadaşlar. Hemen e, söylerken koydum buzdolabıma. Şimdi güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar koyulaşana kadar. Bakın arkadaşlar koyulaşmaya başladı. Şöyle gelmeye başladı kaşığımıza. Ee, ben arkadaşlar suyunu e, süzerken e, sıktıktan sonra o içindeki posayı da içine koydum. Ve portakal çekirdeklerini çıkararaktan portakalın kabuğunu da içine koydum arkadaşlar. Çok güzel renk veriyor. Hani böyle kestiğin zaman içinde renkli güzel duruyor yani. İsterseniz sizler de o şekilde yaparsanız çok güzel oluyor. Şöyle bakın iyice kıvama gelmeye başladı. Bakın. Bu esnada biraz kısıyoruz ocağımızı. Dibine almaması için. Bakın. İyice koyulaşmaya başladı arkadaşlar. Şöyle bir iki, heh, şu, bunu istiyorum. Bir iki attığı zaman böyle göz göz derler. Göz göz olduğu zaman tamamdır arkadaşlar. Şöyle bir iki saniye şöyle tutacağım. Kıstım altını. Sütlü irmik tatlısı yaparken de benim e, tarzım bu şekilde arkadaşlar. İyice kıvama geldikten sonra şöyle bir iki göz öyle patır patır yaptığı zaman çok güzel oluyor. Tavsiye ederim, sizler de yapın bu şekilde. Bakın tamamdır. Artık tamamdır arkadaşlar. Harika oldu. İstediğim kıvam bu. Hemen kapatıyorum altını. Artık kabımızı alabiliriz. Şöyle hemen içindeki suyumuzu şöyle alıyoruz. İçinde su kalırsa su kokusu gelir. Hiç e, hoş olmaz arkadaşlar. Çok sıcak. Şöyle hemen aktarıyoruz.
Hiç dibine değmiyor arkadaşlar. Bakın. Kaynamaya başladığı zaman böyle patır patır olduğu zaman göz göz hemen altını kısacağız. Kıstıktan sonra kendi kendine koyulaşıyor. Çok güzel oluyor öyle. Hiç dibine değmiyor. Bakın tamamen alıyorum dibini. Biraz acele etmemiz gerekiyor bu işlemi yaparken. Tamamdır. Suya değdirmiyoruz arkadaşlar kesinlikle. Su kokusu gelir. Şöyle. Hani kaynamış, soğumuş su e, belki ama hiç dokunmasa daha iyi suyun bu esnada. Şöyle düzeltiyoruz ki ters çevirdiğimiz zaman altı da düzgün dursun. Harika oldu, mis mis. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi hemen buzdolabına götüreceğim ben. Ee, pardon, ılıdıktan sonra hemen buzdolabına götüreceğim. Ee, şöyle bir yarım saat dışarıda kalması yeterli arkadaşlar. Yarım saatten sonra buzdolabında en az üç saat kalması gerekiyor. Ee, ama akşamdan yaparsanız yarın e, yerseniz daha mükemmel oluyor. Ama bizim için şöyle üç saat dinlenmiş olması yeterli. Ee, buzdolabına gidiyoruz. Arkadaşlar çok güzel oldu. Portakal suyumuz tam kıvamını almış. Ee, benim tam beş saat kaldı. Hani e, dışarı çıktık eşimle. Geldiğimizde bayağı bir olmuştu yani. Tam beş saat oldu. Tam kıvamında. Şimdi arkadaşlar bunu hemen ters çeviriyorum. Şöyle bir camın üzerine koymak istiyorum. Ee, güzelce süsleme işini birlikte yaparız. Çok da rahat çıkıyor. Tamamdır. Bakın. Harika oldu. Şöyle güzel görünsün diye arkadaşlar camın üzerine koydum. Her yeri birlikte görünsün istedim. Şimdi güzel güzel süsleyelim birlikte. Tamamen doğaçlama şu anda. Hiç fikrim yok açıkçası. Şöyle portakal olduğu için arkadaşlar şöyle portakal dilimleriyle süslemek istiyorum.
Şöyle yapalım. Harika oldu. Üç tane yeter sanırım. Tamamdır. Hemen fıstık koyacağım. Şöyle ortalarına tamamlanacak. Beraber keseceğiz. Süsleme işini bitirdim ben şimdi. Bu şekilde tercih ettim arkadaşlar. Harika oldu. Gerçekten de e, boncuklar yenebilir boncuk arkadaşlar. Portakal dilimleriyle e, fıstıkla, Antep fıstığıyla e, süslemeyi düşündüm ve yaptım. Kurdele şeklinde oldu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kocaman bir dilim. Bismillah. Harika. Tek kelimeyle harika. Şöyle şu şekilde yapsam üstü herhalde bozulmaz. Hop. Tamamdır. Nasıl arkadaşlar? Bakın. E, portakal kabuğunu şöyle rendelediğim için arkadaşlar çok güzel böyle içine dokusunda çıkıyor arkadaşlar. E, buralarda çok fazla belli olmuyor ama kestiğin zaman harika görünüyor gerçekten. E, çok güzel oldu portakal tatlım. E, dediğim gibi jöle diyebilirsiniz, perte diyebilirsiniz. Yani e, ben portakal tatlısı diyorum. Kendi suyuyla yaptık biliyorsunuz, sıktık. Çok güzel oldu. Ben çok severek tüketiyorum. Biz böyle doğal e, sulardan, doğal tatlıları daha çok tercih ediyoruz arkadaşlar. Size tavsiye ediyorum. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Beni desteklediğiniz için, yorumlarınız için. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. E, bugünkü tarifimiz portakal tatlısıydı, e, jölesiydi, pertesiydi. E, hangisini isterseniz o şekilde ismini koyabilirsiniz. Ama ben muhteşem bir lezzet oldu arkadaşlar. Gerçekten de e, süsü harika. Kesmeye bile kıyamadım. İç dokusunu göstermek için sizin için kestim arkadaşlar. E, bugünkü tarifimiz bitti. Ayşenin Marifetli Elleriii kanalımda. Yarın başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum.